İyi günler. Türkiye geneli Eylül ayına dair konut satış verileri geldi dün. Bununla ilgili şu an itibariyle onları inceleyeceğiz. Bizim için konutun ne kadar önemli olduğunu biz zaten her defasında aktarıyoruz. Ve konut fiyatları bu kadar yükselmişken konut satışları her geçen gün yeniden bir rekor kırmaya devam ediyor. Bu ayki gelen verileri inceleyelim. Bununla ilgili şu anda yeni rekorlar görecek miyiz? Öncelikle Eylül ayına baktığımız durumda 150.657 konut satışı yapılmış. Yani Türkiye genelinde konut satışları Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %6.9 oranında artarak 150.657 olduğu olarak açıklandı. Konut satışlarının en yüksek olduğu iller zaten değişmiyor. Çünkü o illerin nüfusu çok fazla olduğu için genellikle aynı oluyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir. En az olduğu iller de zaten hemen hemen değişmiyor. Oradaki nüfusun çok az olmasıyla birlikte o tarafta konut satışları biraz daha az oluyor. Bu iller ise Ardahan, Bayburt ve Tunceli olarak görülüyor. Genel olarak baktığımızda konut satışları Ocak-Eylül döneminde, yani konut satışlarının Ocak ve Eylül dönemindeki bir önceki yılın aynı dönemine göre %19.2 oranında artarak 1.128.720 olarak gerçekleşmiş oldu. Tabii bunun normalde ipotekli satışı var, bir de normal satışlar var. İpotekli satışlar dediğimiz krediyle alınan satışlardır. Kredi ne kadar şu an kapalı olsa da özellikle ikinci ve üçüncü evini alacak olanlara hemen hemen artık kredi verilmiyor diyebiliriz. Yani bu şekilde olmasına rağmen yine de ipotekli konut satışları gayet yüksek geliyor. Bu Türkiye genelinde ipotekli konut satışları Eylül ayının bir önceki yılın aynı ayına göre %34.4 oranında artarak 21.266 oldu. Yani bu da çok ciddi bir rakam aslında. Onun dışında ipotekli dediğimiz, dediğim gibi sadece krediyle alınandır. Eylül ayında 4.978, Ocak-Eylül döneminde ise toplam 38.571 ipotekli satışı ilk el olarak gerçekleşmiş oldu. Diğer satış türlerinde ise toplam 129.391 konut el değiştirmiş oldu. Onun dışında hemen bir bakalım. Türkiye genelinde ilk el konut satış sayısı Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %5 oranında artarak 47.117 olduğu açıklamış şu anda TÜİK. Biz tabii ki TÜİK verilerine bakıyoruz arkadaşlar. Gelen verileri incelemiş oluyoruz. İkinci el konut satışlarında ise Türkiye genelinde ikinci el konut satışları sayısı Eylül ayının bir önceki yılın aynı ayına göre %7.8 oranında artarak 103.540 Olduğu açıklandı. Bunlar gayet güzel rakamlar. Onun için şu an itibariyle herkes bu ortamlarda konut alınır mı diye hani konuşurken millet alıyor. Yani siz ona bakmayın, siz rahat olun. Biz zaten konut alımlarının ne kadar önemli olduğunu, konuttan ne kadar çok ciddi bir şekilde kazanacağımızı her defasında anlatıyoruz. Yani eminim ki çoğunuz YouTube'da olsun, bazı ekonomistlerde olsun duyuyorsunuz, yani duyuyorsunuzdur. Bazılarının söylemiş olduğu bu fiyattan konut alınmaz, artık konut fiyatları çok arttı, orada bir balon var düşecek, kimse bu fiyatlarda almaz dedikleri halde her geçen ay yeni rekorlarla karşılaşmış oluyoruz. Onun için siz onlara kesinlikle kulağınızı kapatacaksınız, önünüze bakacaksınız. Onun için konutta açıkçası bu kadar bir de kredilerin kapalı olmuş olduğu dönemde bu kadar ciddi bir şekilde yüksek gelmesi gayet bizim beklemiş olduğumuz bir durum zaten. Bir de tabii ki yabancılara konut satışı var. Her geçen gün yabancılara olan konut satışları aslında düşmeye devam ediyor. Yani ne kadar böyle herkes bunda şikayetçi olsa da yurt dışına konut satışları yapılıyor diye şu anda her geçen gün gittikçe düşmeye devam ediyor. Normal şartlara baktığımızda yabancılara yapılan konut satışları Ocak-Eylül döneminin bir önceki yılın aynı dönemine göre %12.6 oranında azalarak toplam 14.944 olduğunu açıklamış TÜİK. Eylül ayında ülke uyruklarına göre en çok satış sırasıyla tabii ki Rusya'ya yapılmış. Rusya'ya toplam yapılan 267 adet satışı, İran'a yapılmış 202 adet, Irak 146 adet, Almanya 121 adet yapılmış, Ukrayna 118 adet, Suudi Arabistan 72, Azerbaycan 67, Çin 64, Kazakistan 62, İngiltere 58. Yani eskisi gibi o kadar çok fazla satışlar da yok yurt dışına, yani yurt dışındaki yabancılara şu anda bir satış o kadar ciddi bir durum söz konusu değil. Önceki dönemlerde daha çok olurdu. Yani 2023'e göre aslında şu anda incelediğimizde %50 artış var. Bu çok ciddi bir rakam. Yani özellikle 2023 Eylül ayına göre karşılaştırıyoruz. Onun için açıkçası özellikle Aralık ayında da yüksek bir satış oranının geleceğini düşünüyorum. Çünkü çoğu zaman son aya bırakılır. Biliyorsunuz oradaki vergilendirmeler bununla ilgili her defasında her yıl yenilendiği için vergi tutarları zam geldiği için yani bir o Aralık ayında bir yığılma başlıyor aslında. İkinci, üçüncü evini alacak olanlara kredi vermezlerse de aslında alan alıyor.
Biz ne için fiziki malları o kadar önem veriyoruz? Genellikle altın gümüş tarafında. Biz çünkü onları alıyoruz. Hedefimiz konut almaksa yaklaştığında biz zaten onları satıp konut tarafına geçiş yapabiliyoruz. Onun için kesinlikle konut satışlarında bir düşüş, özellikle fiyatlarında bir düşüş olabileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Her geçen gün zaten artışlar devam ediyor. Zaten il bazında da bakacağız. Onun için şu anda konutun yani düşeceğini ve orada bir balon olduğunu duyarsanız onları es geçeceksiniz. Kulaklarınızı kapatacaksınız. Dediğim gibi zaten çoğu kişiden kim bu fiyattan konut alır diye duyuyoruz. Çoğu ekonomistten de hani yorumculardan da bunu duyuyoruz. Ya siz rahat olun, alan bir şekilde alıyor. Onun için sizin de bir hedefiniz olmalı. Konut tarafında o kadar ciddi bir düşüş kesinlikle beklemiyorum. Ben her defasında bunu zaten sizlere aktarıyorum. Bir de il bazında bir bakalım hemen. Şu an il bazında bakalım. Mesela Adana'ya bakalım. Adana'da 3296 adet bir satış yapılmış. Mesela bir önceki aya baktığımızda 3096 adet yapılmış. Satışı gerçekleştirmiş. Yani burada 200 adet artış gösteriliyor. Onun için hemen bir önce sonraki ile bakalım. Mesela Adıyaman. Adıyaman'da 618 adet satış yapılmış. Bir önceki ay 604 adet yapılmış. Yani şu an itibariyle aslında il bazına baktığımızda hani rekor kırmayan hemen hemen il yok diyebiliriz. Çoğu ilde şu anda yeni bir rekor kırılmış görülüyor. Özellikle Ocak ayından bu aya baktığımız durumunda her geçen ay biraz daha yeni rekorlar görebiliyoruz. Onun dışında mesela Afyon'a bakalım. Afyon'dan geçen ay 1142 adet satış yapılırken bu ay 1130 adet satış yapılmış. Onun dışındaki Antalya'ya bakalım. Antalya'da geçen ay 6990 adet satış yapılmışken bu ay 7310 adet satış yapılmış. Burada da yeni bir yükseliş görüyoruz. Yani mesela Ocak ayından bugüne baktığımda Antalya için en çok satış yapılan Eylül ayı görülüyor. Çünkü Ocak ayında 6442 adet satılmışken bu ay 7310 adet satış yapılmış görülüyor. Yani kısacası yeni rekorlar görmemiz gayet normal. Onun dışında Aydın'a bakalım. Aydın'da mesela bir önceki ay 2724 adet satılmışken bu ay 2810 adet bir satış var. Bunlar çok ciddi rakamlar aslında. Onun için hani konut çok önemli. Konut yükselir düşer, bununla ilgili yorum yapan kişilere takılmayın. Önemli olan almak istemeniz. Onun için bir yerde başlamanız gerekiyor. Zaten yabancılara olan satışlar da azalmaya devam ediyor. Her aya baktığımız durumunda yeni rekorlar görüyoruz. Mesela krediler kapalı olmasına rağmen 21.266 tanesi kredi satışı ile yapılmış. Yani kredinin bu kadar faizinin yüksek olması bile engel değil. Çünkü insanlar bununla ilgili kredi yani oradaki faiz oranlarını düşeceğini öngörüyorlar ve ona göre yatırımlarını yapıyorlar. Faiz düştüğü durumda yapılandırmaya gidebiliyorlar.
Onun için çoğu ile baktığımızda bir önceki aya yeni rekorlar görebiliyoruz. Onun dışındaki herhangi bir ile bakalım. Mesela Bursa'ya bakalım. Bursa'da bir önceki ay 4692 adet yapılmışken bu ay 5146 adet satış yapılmış. Diyarbakır'a bakalım. Diyarbakır'da bir önceki ay 2552 adet satış yapılmışken bu ay 2608 adet bir satış var. Erzurum'a bakalım. Erzurum'da 1050 adet önceki ay satış yapılmışken bu ay 1063 adet satılmış. Mesela onun Ocak ayına baktığımız durumda Ocak ayında 848 adet satış yapılmış. Yani aradaki fark gerçekten çok ciddi gittikçe yükseliyor. Onun için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Konut tarafında ben zaten dediğim gibi her zaman olumlu bakan biriyim. Mesela İstanbul tarafına bakalım. İstanbul'da bir önceki ay 21.814 adet satış yapılmışken bu ay 24.119 adet satış yapılmış. Bu da gayet yüksek. İzmir'e bakalım. İzmir'de mesela Ocak ayında 6.634 adet satış yapılmışken bu ay 8.544 adet satış yapılmış. Yani oradaki aralığı görebiliyor musunuz? Çok ciddi yükselişler. Mesela Kayseri'ye bakalım. Bu arada şehirlere böyle önüme gelen herhangi bir şehire bakıyorum. Hani önceden seçmiş olduğum şehirler değil. Burada 81 il var. Ben sizleri fazla tutmamak adına önüme çıkan illeri, en azından büyük illere dikkat edip onlara aktarmaya çalışıyorum. Kayseri'ye baktığımızda bir önceki ay 3839 adet satılmışken bu ay 3407 adet satılmış. Burada da 300 civarında bir düşüş var. Bunlar da anlık olarak bu şekilde aylık olarak değişkenlik gösterebilir. Bu gayet normal. Onun dışında hemen başka illere bakalım. Mesela Konya'ya bakalım. Konya'da bir önceki ay 4024 adet satılmışken bu ay 4048 adet satılmış. Bu da 24 adet fazla satış yapıldığını gösteriyor. Onun dışında başka illere de bakalım hemen. Mesela Mardin'e bakalım. Mardin'de bir önceki ay 1338 adet satılmışken bu ay 1304 adet satılmış görülüyor. Mersin'e bakalım. Mersin'de bir önceki ay 4902 adet satılmışken bu ay 5184 adet satılmış görülüyor. Rize'ye de bakalım. Rize'de 284 adet satılmış bu ay. Bir önceki ay ise 292 adet satılmış. Onun dışında bir bakalım başka büyük illerimize de kontrol edelim. Sonra videomuzu sonlandıracağız. Mesela Urfa'ya da bakalım ama Şanlıurfa'ya baktığımız durumda bir önceki ay 3115 adet satılmışken bu ay 3246 adet satılmış. Mesela Ocak ayına bakalım hemen. Ocak ayında 2308 adet satılmış. Yani şu anda o dönemde 2300, bu aya baktığımızda ise 3246. Aradaki farkı görüyorsunuz. Onun için konutlarda evet fiyat çok yükselmiş olabilir ama Türkiye'de Hiçbir mal yükseldiği durumda tekrardan düşüş göstermez. Yani eski fiyatına gelmez. Türkiye'de zaten yükselen bir varlık da düşmez. Anlık olarak düzeltmeler yapılabilir, geri çekilmeler olabilir ama düşmez. Onun için bu konuda yapmış olduğumuz yatırımlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer ilimize bakalım. Hemen Van'a bakalım. Van'da mesela Ocak ayında 721 adet satılmış. Şu an Eylül ayına baktığımız durumda ise 1058 adet satılmış. Yani her aya baktığımız durumda ortalama zaten bir artış göstermiş. İnsanlar da artık zaten burada balon olmadığını, gittikçe daha da yükseldiğini farkına vardılar. Onun için alan alabildiği şekilde alabiliyor. Onun için bizim hedefimizde en kötü oturduğumuz evin bize ait olması gerekiyor. Konuttan kazanacağımız kadar diğer varlıkta kazanabileceğimizi düşünmüyoruz. Onun için biz zaten altın gümüşten bahsediyoruz. Orada gereken bir peşinat topluyoruz. Ondan sonra krediden faydalanıp var olan az parayla daha çok büyümeye çalışıyoruz. Buna dikkat etmeniz lazım. Mesela son olarak da Zonguldak'a bakalım. Bir önceki ay 683 adet satılmış. Bu ay 677 adet satılmış. Ocak ayında ise 566 adet satışı yapılmış. Şu an genel olarak bunları size aktardım. Dediğim gibi 81 ilinki de şu anda açıklanmış görülüyor. Onları tek tek aktarırsam videomuz çok uzun sürecek. Ondan dolayı elimde geldiğince büyük illeri size aktarmaya çalıştım. Genel olarak konut verilerine de bakınca ikinci ellerde çok ciddi bir satışın olduğunu zaten görüyoruz. İpotekli satışlarda faizler bu kadar yüksek olmasına rağmen zaten bunda faydalanan çoğu kişi var. Yani 21.266 tanesi zaten krediyle satışı yapılmış. Bu da ciddi bir rakam aylık olarak baktığımızda. Onun için konut gerçekten önemli. Konutta bir balon var. Konut fiyatları düşecek. Bu fiyattan kimse konut alamaz. Konut almak rüya artık diye düşünüyorsanız öncelikle bunlardan bir kurtulmanız lazım. Bir hedef belirleyeceksiniz ve ona doğru gideceksiniz. Bu bir yılınızı alır, 2 yılınızı, 3 yılınızı, 5 yılınızı hiç önemli değil. Önemli olan siz bir yerde kararlı olacaksınız ve o hedefe ulaşmak için elinizden geleni yapacaksınız. Şu anda veriler bu yönde. Bunları TÜİK sayfalarında da görebilirsiniz. Oradan zaten yayınlanmış görülüyor. Sizin de bununla ilgili soracağınız sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız oradan sizlere cevap vermeye çalışırım. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.